Selamun aleyküm dostlar. Yine maskeli üçler birleştik. Buradayız inşallah. Neredeyiz abi?
Abi ben buraya ilk defa geliyorum, bilemiyorum be.
Abi burası Malkara.
Malkara. Evet, Malkara Kayalıklar bölgesinde, kaya dibindeyiz. Duyduk ki kalkan pisi varmış. Ama gördüğünüz gibi hafta içi olması münasebetiyle herhalde hiç kimse yok.
Koştuk geldik.
Koca sahil bize kaldı. Hadi bakalım. Şimdi biz bir eşyalarımızı toplayalım inşallah. Bir yayılalım şöyle. Ondan sonra görüşürüz.
Hadi inşallah.
Kimler var bugün? Akif kardeşim var. Erol abim var.
Bir de ben varım. <laughs>
Bir de ben varım. Evet dostlar. Oltalarımızı attık. Sardalya kullanıyoruz. La beceriksiz kaç saattir daha atamadın mı sen daha? Birini iyice sağla at. Sağla at öbürünü. İyi rüzgar var ama ha. Rüzgar,
Ya, ama diğer tarafa göre biraz daha az.
evet, rüzgar da olmasa burada şey olmaz.
Meşhur.
Seni gidi kefalci seni.
Üstünde mi bırakayım, çekeyim mi dibe?
Sen bilirsin.
Bırak üstte kalsın, burada martı yok, bir şey yok.
Martı gelirse çekerim dibe.
Fırtına bütün oltaları moltaları. Hey, onu kırmış la. Fırtına çıktı, fırtına. Oo, kum fırtınasına yakalandık. Bu ne lan böyle?
Evet dostlar, fırtınadan sonra oltalarımızı toparladık. Ateşimizi yaptık. Masamızı kurduk. Bir şeyler yiyeceğiz inşallah. Henüz daha bir şey yok. Güzel bir kum fırtınası yaptı, böyle bir hortum bari. Bekliyoruz. Yunus var, köz var, çay var. Közde çay var. Ama henüz balık yok. Bekliyoruz hala. Evet. Şu anda çekiyor. Balık tutmaya geldik. Balıkları tutamayız. Ne yapacaksın?
Bunlar balık değil mi abi?
Evden alacaksın, getireceksin güzelce. Akif temizleyecek. Yakacağın şeyi de, mangalı da, ondan sonra Allah'ın izniyle götüreceğim balıkları.
Mangalda.
Başka yapacak bir şey yok. Madem ki tutamıyoruz, biz de böyle pişirir yeriz inşallah.
İnşallah.
Var mı daha? Kalmamış. Şöyle şunu şimdi bir
Kenara bırakalım.
atalım. Mangalımızı kapatalım. Hadi bismillah diyelim. Masamızı. Allah'ım bu da senin hakkın demek ki. Al bakalım. Evet dostlar. Fırtınaya yakalandık. Yunuslar geldi. Her şey oldu.
Her şey oldu. Oltalar kırıldı.
Ama <laughs> oltalar kırıldı. Ama moral bozmak yok. Çayımız bir taraftan demleniyor.
Bir taraftan da inşallah balığımızı pişirip yiyeceğiz. Tamam, kapatabilirsin. Bir de yine aynı yere. Abimin ellerinden çay içak. Közde çay da güzel olur ha. He?
Evet.
Oh, li.
Odun kömüründe çay güzel olmaz mı abi? Sen ne diyorsun ya?
Ee, balık yok, fırtına var ama
Olsun, balık yok, çay var. Gerisini salla gitsin. Benim için hiç fark etmiyor.
tamam. Abim için fark etmiyormuş. Ama e, arkadaşlar zorla balığı yedirdim, haberiniz olsun.
Vallahi zorla yedirdi.
<laughs>
Yorumlara lütfen iyi şeyler yazın değil mi?
Hatır, hatır için yedim ama gel bana sor.
Yorum için e, şey yapmayın, sıkıntı yapmayın abime. Hadi şimdi bize afiyet olsun. Yine biz beklemedeyiz. Oltalar atılı.
Şeker atıyoruz mu sen?
Atalım abi iki tane. Şey,
Yemlerimizi yeniledik. Erol abim de yenilemiş. La buraya oturmaya mı geldin?
Ben yarı görmesem kalır yamanım.
Vay.
Yalnız sağdaki ortada hafif hafif şeyler var. İbne yengeçler yiyor herhalde.
Yengeçler mi yiyor?
Başka ne yiyordu? Böcekler yiyordu. Bir şeyler var ama ufak tefek hareketler oluyor. Çünkü o yengeçler yiyor onu abi.
Hani senin bir meşhur türkün vardı ya abi. Şeyde söylüyordun. Gölde. Neydi ona?
Hangisi?
Er, Erzurum, Erzurum türküsüydü herhalde.
Bu dünyanın direği yok.
He he. Heh, hadi bir çığ, çığır da, çığır da bir dinleyek haydi.
Hadi abi şimdi pat, patlat şöyle bak akşam akşam. Hadi be.
Bana ne senden yardan ha?
Hadi haydi söyle de dinleyek de.
Hadi.
Hiç tadım yok.
Bana ne senden. Nasıldı bir söyle.
Bana ne yardan bahardan.
Balık hariç her şeyi yaptık.
Her şey yaptık evet.
<laughs> Kamp ateşi yaktık, yemek yedik, çay içtik, sohbet ettik, olta kırdık.
Olta kırdık. Her şey yaptık.
Ama maalesef balık yok.
Balığı bulamadık. Daha bulamadık. Hala ümidimiz var.
Geçenlerde böyle güzel bir kamp videosu yayınlamıştım. Bizi takip eden arkadaşlardan biri demiş ki ya de niye balık yok video yayınlıyorsun, ben üyelikten şeyden abonelikten çıkıyorum. Ne diyeceksin? Allah yolun iznini açık etsin dedik yani, yapacak bir şey yok.
Şu manzara altında şöyle bir kamp ateşinde he.
Yani ille de balık olacak diye bir şey yok kardeşim. Ben ne yapayım?
Yok. <laughs> Biz elimizden geleni yapıyoruz. Ne yapabiliriz? Allah hayırlısını versin. Bekliyoruz. Yine de ümidimizi kesmedik.
On tane suda.
Oltalar suda.
Şey yapsana namazı.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Ha, durmuyor. İkisi de gitmiş. Vallahi. Siz buraya oturmaya mı geldiniz ya? Üşüyor musun?
Yok abi. Üçüncü hava yok ya.
Sadece biraz fırtına var, rüzgar var.
Biraz sonra biraz gel oraya kadar.
Evet, kum fırtınası var. Ara sıra e, aletlerimiz uçuyor.
Şey.
Aha geliyor bak. Şu anda. Oltalar görünmüyor.